Merhaba sevgili Evrenin Enerji Atölyesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kolektif açılımda üçlü ilişkilerde üçüncü kişi biter mi? Önce sizin ortak enerji alanınızda ne var? Siz de kalbinizdeki kişiye odaklanın, niyetinize. Şu an ortak enerji alanınızda başlangıç enerjisi var. Belki nedir burada bir iletişim ya da büyük bir adımla bir şeye başlama enerjisiyle girmiş olabilirsiniz. Ya da şu an bir iletişiminiz vardır. Bu büyük adımı tam olarak görmeyebilirsiniz arkada. Hani karşı taraf aslında burası için bir şeyler yaptığını gösteriyor olabilir ama arkada aslında bir kargaşa var. Belki bununla ilgili şu an yaşadığınız bir süreç var. Biz böyleydik, hani tam anlamıyla başlıyorduk veya her şey tamamdı. Ne oluyor dediğiniz noktada sen bir şeyleri yapmaya başladın veya benim için bir şeyleri söz verdin. Neden hala aynı noktadayız sorguladığınız bir enerji var burada. Size karşı peki burada duygu düşünceleri ne? Aslında burada hissettiğiniz neyse çok haklısınız. Hani sanki aynı şeyi böyle sürekli karşı taraftan yaşıyor hissi. Sanki çok emin, netmiş gibi konuşup da aslında bakıyorsun birkaç zaman sonra yine aynı döngüye geldiğinizi düşünüyorsun. Evet haklısın çünkü duygu düşüncesinde. Evet diyor ki sana hani burada istediğini vermek nedir? İşte mutlu olmak, harekete geçmek, hızlı bir şekilde oluşmasını istediğini biliyor. Ama arkaya baktığın zaman da burayla ilgili hala harekete geçemediğinin farkında ve senin beklediğini de. Duygu enerjisinde evet size karşı bir özlem, size karşı tutkuları hissettiği, yani tamamlandığınız bir enerji de var. Ama şöyle baktığımızda da duygu enerjisinde hala karşı tarafın bir şeyleri karar vermeyişi.
Bir an evet yaparım deyip kararlılıkla gidiyor. Sonra tekrardan geri dönüyor bu yolda. Yine duruyor. Bir taraftan sanki orayla ilgili aslında duygu enerjisinden çok hani orada bir aile ya da tamamlandı ya da dünyasıyla ilgili bir nokta olabilir. Burayı da bırakma enerjisinde de olamıyor. Bir şey engel oluyor. Yani sanki evet adım atıyor, tamam diyor ama sonrasında yine ortada duruyor. Hani geri de gidemiyor ama buraya da tam olarak gelemeyen bir enerjisi var. Peki üçüncü kişiyle ortak enerjisinde ne var? Üçüncü kişiyle ortak enerjisinde burada dinamik olan bir enerji yok. Duygu anlamında ya da buraya ekstra bir çaba sarf ettiği bir enerji yok. Tamamen kendini nedir? Sosyal hayata, iş hayatına, çevresine hani uzaklaştığı bir enerji var burayla ve tamamen daha da böyle sessiz, içine gömüldüğü ve kendi, yani en çok üçüncü kişinin değil de daha çok kendi enerjisini, yani kendisi için bir şeyler yapmak, yükselmek, şansını yaratmak, tüm enerjisini kendi işi neyse aslında oraya veriyor ve orada ilerleme enerjisinde. Yani burayla ilgili işini daha çok veriyor ve çalıştığını gösteriyor. Ama üçüncü kişiyle ortak enerji alanı sıfır. Şimdi demek ki şu an en çok hissettiği kendisi, yani karşı tarafa bir şeyler hissetmiyor ya da almıyor. Peki üçüncü kişiye bakalım, burada duyguları ve düşünceleri ne? Ne yapmak istiyor? Ne hissediyor?
Enerjisinde hissetmediği gibi, barındırmadığı gibi ne duygu ne düşüncesinde. Yani daha önceden işte baktığımız zaman kolektif enerjide bir şekilde hani orada bir kavganın ya da bir bitişin ya da mutlu olduğu anları gösterirdi. Bu şu anın enerjisi kolektifte üçüncü kişiyi kesinlikle düşünce ve duygu olarak vermiyor. Yani burayı en çok ilk açtığım gibi ortak enerjisine var dediğimde yani kendini almış para enerjisi var. Burayı daha önceden adımları varsa şu an yok, burayı bitirmiş. Yani sonlandırmış. Şu an enerjisinde karşı tarafın duygu düşüncesini sorduğum zaman direkt sizi veriyor. Sizinle iletişimde olmak, seni mutlu etmek, bir arada olmak, şansı yaratmak ama burayla ilgili yine ne yapacağını bilemeyip hani üstündeki yaşadığı o sorumluluklardan refaha çıkmak, hani bırakmak ama her şeye rağmen sensin diyen bir enerji var burada. Size tamamen bağımlı ve tüm kalbi düşüncesinde seninle bir arada olma enerjisi. Yani senle tamamlandığını hissediyor. Ve seninle şanslı, yani bir sürece bırakın hani bir döngüyü yaşamak istiyor. Peki burada üçüncü kişi biter mi? Biter mi dediğimde ilk kartımız kule kartı çıktı. Mahkeme kartı. Bakın. Evet, biter. Kule ve mahkeme. Mahkeme nedir? Belki yargıdır. Bir şeylerin ortaya çıkması, gerçeklerin. Direkt bitme enerjisinde aslında o kadar karşı tarafın enerjisi bitmiş ki ya iş ya sen varsın. Ve bu tarafa da aslında belki bu süreçle ilgili nedir? Arkadan işte kurnazlık yapmak, iş çevirmek. Hani bu kötü anlamda değil. Nedir işte? Yokluğunu göstermiyordur. Enerjisini vermiyordur. Görüşmüyordur. İyi hissettirmiyordur. Hani hep böyle bir sürece girmiş. Bu nokta gelmesi için yani sanki burada bir politik gibi davranmış. Nedir? Mutsuzum, iyi değilim enerjisinde. Üçüncü kişiyle bu ilişki biter mi? Kolektif açılımın başlığıydı. Evet, biter. Peki kalbindeki kişiyle sen yakın zamanda neyi yaşar ve görürsün? Neyi sana gösterir?
Size yakın zamanda göstereceği şey artık geçmişi geride bırakma enerjisi aslında. Sana böyle daha cesur ve tam anlamıyla gelemediyse, daha zayıf durduysa, daha yorgun bir enerjideyse ya da bitikse artık buraya geride bırakıyor geçmişi. Aranızdaki buradaki her şey aslında dengeye gelen bir enerji var. Büyücü kartı çıktı, sonsuzluk bir başlangıç enerji var. Yani buradaki artık hani ne oluyor, ne bitiyor, o mental veya 10.000 tane kafanızda geçen sorular zaten bitiyor. Kararlı bir şekilde hayatınızda ve sizi aslında mutlu edecek bir şeyle gelecek. Bu nedir? Senin çok beklediğin veya mutlu olacağın hayalin vardır. Bir şey istiyorsundur. Neyse sana bir şeyle gelme enerjisi var. Duygularıyla belki bir adım, belki ileriye ama seni çok mutlu edecek buradaki olay. Yani sonsuzluk derecede mutlu edecek. Yani hiç olmadığın, görmediğin bir şey göreceksin ve bu senin hayallerinle ilgili bir şey aslında. Kolektif açılım çok güzel geldi kartlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.